Başka Teşekkür ediyorum. Ben özellikle şunları belirtmek istiyorum. Sayın Bakan, e, bu noktada biz muhtarlarımızla hep mesaj... <laughs> Kurum müdürlerimiz, kaybakan Bey bugün burada ama kaybakan yani, artık orada şey yapıyor için yani, baş teşekkür ediyoruz. <laughs> orada bir var. Dur hadi. Sayın ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bugün mahallelerimizi sorunlarını belirteceğiz, konuşacağız, masaya yatacağız.